Arkadaşlar merhaba. Deneysel bir bira denemesi yapacağım. Şöyle yaklaşık 10 litre civarı bir bira elde etmek istiyorum. Onun için şöyle göstereyim. 2,5 litrelik kazanda atıyorum. Suyumu koydum. Su 78 derecelere falan gelince ocağın altını kapatacağım. Sonra arpayı ekleyeceğim. Arpa yaklaşık bir saat maşelenme süresi olacak. Bir saatten sonra yağmurlayacağım. Ondan sonra kaynama esnasında da şerbetçi otlarını ekleyeceğim. Şurada görüldüğü gibi. Bakalım. Bunlar normal piyasada satılan arpalardan aldım. Kendim çimlendirdim. Böyle malt ettim. Malt haline soktum. Yaklaşık burada 2,5 kilo yakın bir malt var. Bakalım 2,5 kilodan bir 10 litrelik bir bira elde etmeye çalışacağız.